Merhaba. E, merak ediyoruz değil mi? Diğer kademeler ne zaman e, yüz yüze eğitime geçecek ve üniversiteler ne zaman açılacak? Evet, gençlerin en çok merak ettiği konulardan bir tanesi de bu. Üniversiteler ne zaman açılacak? E, biliyorsunuz Bilim Kurulu toplandı. Sonra Sağlık Bakanı e, Fahrettin Koca da açıklama yaptı. E, ne söyledi? Biz dedi iki hafta, üç hafta bir izleyelim bakalım dedi. Kim izleyecekler? on iki Ekim'de yüz yüze eğitime başlayan e, ilk öğretim, okulu öncesi tam gün başladı biliyorsunuz. Köy okulları tam gün başladı. Özel eğitime ihtiyaç duyan öğrenciler tam gün başladı. Ve e, sekizler, hazırlık ve on ikinci sınıflar haftada iki gün yüz yüze eğitime gidiyorlar. on iki Ekim'den bu yana devam ediyor bu. E, tabii ki gençler üniversiteler açılsın istiyorlar. E, Sağlık Bakanı'na bu soru da soruldu. Üniversiteler e, ne zaman açılacak, ne zaman başlar acaba diye. E, Sağlık Bakanı da dedi ki biz dedi iki hafta bir izleyelim bakalım ne oluyor, ne bitiyor. Ona göre e, incelememizi tamamladıktan sonra da karar vereceğiz dedi. Yani kısacası diğer, diğer kademelerin, diğer sınıfların ne zaman yüz yüze eğitime geçeceği, üniversitelerin yüz yüze eğitime geçip geçmeyeceği. Üniversitelerde kaygı çok daha büyük. Niye büyük? Çünkü gençler hareket halindeler ve başka şehirlerden gelecekler. Dolayısıyla bir hareketlilik olacak, ondan endişe ediyorlar. Ama birkaç hafta içerisinde ben önümüzdeki haftalarda Bilim Kurulu'nun tekrar bu konuyu ele alıp yüz yüze eğitime geçer mi? Bana sanki geçecek gibi geliyor. E, göreceğiz gelişmeleri. Tabii ki yine buradan aktarmaya devam edeceğiz size. Aynı zamanda ne yapıyoruz? Pervin Kaplan nokta com'u da takip ediyoruz. Hoşça kalın diyorum şimdilik.